It's a lovely day. All the clouds are gray. It's a lovely day for love. It's a perfect day. Don't be afraid. It's a lovely day for love. And I've been searching, searching, searching for love. It's a lovely day, a strange cascade. It's a lovely day for love.
Ve hazırım. Bugün biraz erken kalktım çünkü Topkapı Sarayı'na gideceğiz. Orası da turistler çok olduğu için kalabalık oluyor genelde. Şimdi Erkan'ı bekliyorum. Aynı zamanda arkadaşlarımızı bekliyoruz. Onlar gelene kadar o sırada Erkan hazırlanıyor. Bizde genelde ben erken hazırlanmış oluyorum. Yani hani normalde erkekler kızları bekler ya, bizde hiç öyle değil. Bizimki işe giderken de böyle her sabah saçını yıkıyor, fön çekiyor. Çok değişik bir şekilde hep ben ondan önce hazır oluyorum. Şimdi de onları bekliyorum. Erkan'ı beklerken çayımı içiyorum. Birazdan çıkacağız yani. Ben hayatım. Tamam, bir de geldik.
Burada saatlik alıyorlardır ama iyi.
E, hayatım hiç konuşmuyorsun bugün.
Üşüyorum çünkü ya, acayip soğukmuş hava.
Evet,
Üşüyorum çünkü acayip soğuk.
Hava soğuk mu? Yok, sıcak.
bugün gerçekten çok soğuk. Ama içeride ısınmaz.
Buz gibi, buz gibi.
İçerisi sıcak oluyor. Diğer videoda hep maske yüzümdeydi ama dışarıda böyle alışkanlık olmuş artık. Maskeyi çıkaramıyorum bir türlü. Ee, geldik. Şurası.
Şimdi biz bu sıradan mı bekleyeceğiz?
Evet.
Ya.
Ben size erken gelelim dedim.
Gördün mü? Çok korktum ha.
Erkan bugün çok huysuz. Çünkü üşüyor. Güzel ya.
Hadi gel ben de konuşayım ya.
Hayır, konuşayım dedi. Burada daha rahatız ya. Dolmabahçe'deyken çok kızıyorlardı, izin vermiyorlardı bir şeyler çekmeye ama burada serbest bir şekilde çekebiliyoruz.
Nereye giriyoruz? Suya girelim işte. Ha, abi gördüğünüz kapıya saldırın.
O yüzden bu video biraz dolu dolu olabilir.
Bak has oda koğuşu diyor. Şurası. Has takımı. Evet arkadaşlar. Hava acayip soğuk. Değişik bir soğuk var. Topkapı Sarayı'ndayız. Burası Dolmabahçe gibi değil ya. Orada içeri gibi giriyordun. Geziyordun hep içeride. Burada hep dışarıdan içeriye, dışarıdan içeriye.
Sıcaktı değil mi?
Ne?
Sıcaktı orası.
Sıcak. Tabii içeride dolaşıyorduk. Burada hep bir içeri giriyorsun, küçücük bir yer, hemen çıkıyorsun dışarıdasın tekrar.
Bir de soğuktan nefret eden bir kocam var benim.
Evet, kat kat giyindiğim halde Ne yaptık az önce?
Tartıştık az önce. Bu soğuk yüzünden tartıştık.
Bunu arkadaşlarım bilmesine hiç gerek yok ama bu bilgiyi hayatım.
Bilsinler niye? Üzdün beni.
Hiç, hiç gerek yok yani.
Bilsinler.
Fotoğraf yok diyor, kamera yok diyor.
O zaman kapatalım.
Eşarp.
Çok duygulandım ya. Peygamber Efendimiz'in
Ne oluyor burada?
sakalı şerifini falan gördük.
Evet.
Çok güzel. Son anda çekebildiğim kadar çektim ama çok da çekmek istemedim açıkçası.
Çok, çok güzel bir yer.
Kılıcı vesaire, su istihfaz. Çok duygulandım.
Evet, çok duygulandım. Çok, çok duygulanmışım ya.
Çok güzeldi gerçekten. Kesin gelin görün ya.
Gerçekten maneviyat akıyor. Gerçekten maneviyat akıyor yani.
Kabe'nin neydi? Kabe'nin şey vardı. Oluğu mu?
Ha, oldukları falan var. Her şey var.
Onlar bile var. Kabe'nin anahtarları falan her şey var.
O yok yok yani burada her şey var. Kabe'nin anahtarları da burada.
Hepsi şuradaydı.
Büyük yani neredesin?
Şimdi nereye gidiyoruz?
Bilmiyoruz ki. Gördüğümüz açık kapıya dalıyoruz direkt.
Çok büyük ya. Gez gez bitmiyor.
Vallahi nereden girdik, nereye girdik hiçbir şey bilmiyoruz ha.
Çok karıştı. Kaşıkçı elması nerede? Ben en çok onu merak ediyorum. Ortaokuldayken gelip görmüştüm ama.
Şuraya gireceğiz mi? Orası alışveriş merkezi herhalde. Aynen.
Yok ya, orada nasıl?
Şuna da girdik. E girmediğimiz yok ki abi hiç. Ne? Buraya girdik, buraya girdik, buraya girdik.
Oraya girmedik. Ne var orada?
Abi orası alışveriş yapmıyor ya. Nasıl yani?
Öyle mi?
He.
E,
Buraya da girdik. Abi buraya da girdik.
Emin misin?
girdik girdik.
Evet, buraya buraya ikisine de girdik.
İkisine de girdik abi.
Buraya, ha gerçi balkon gibi demiştim ben.
Gelin aşağı inelim. Nereye gidiyor?
Hangi aşağı? Aşağı. Aa varmış ya. Kafa karıştı ya.
Ellerin buz gibi olmuş.
Evet, müze kartı çıkartıyorsunuz altmış liraya bu güzel yerleri gezebiliyorsunuz. Sadece altmış lira değil mi?
Müze kart altmış lira ama müze kartsız çok pahalı.
Evet, sadece ve sadece altmış lira.
Ne kadardı? iki yüz on mu dediler?
Ne?
Müze kartsız.
Evet.
O yüzden biz müze kart çıkardık. Her hafta bir müze geziyoruz şimdi.
Şu aşağısı Gülhane olması lazım. Ağaçlarından belli. Gelin bakalım. Ve evet. Gülhane. Direkt şu ağaçlardan tanıdım yani direkt. Çok güzel ya. Kesinlikle gelip gezmelisiniz.
Çok soğuk ya.
Dondu dondu.
Vallahi çok soğuk.
Montumu vereyim diyorum. Benim montum sıcacık tuttuğu için ben üşümedim. Vereyim mi montumu bir centilmenlik yapıp?
Yok yok hayatım. Sağ olun.
Verebilirim bak.
Teşekkür ediyorum. Biliyorum verebileceğini.
Sen bilirsin. Teklif var, ısrar yok. Dolu. Şimdi hareme gidiyoruz.
Biliyor musun sen
Bilmiyorum, bulacağız artık bir şekilde. O kadar büyük ki. Bir yerden çıkıyoruz, nereden çıktığımızı anlamıyoruz.
Yatağı var.
Topkapı Hançeri.
Harem için ekstra ücret ödüyormuşsunuz. Yani müze kart burası için geçerli değil. Biz de bakalım.
Sanki canlı yemin ediyorum ya. Çeksene bizi.
Harikasınız.
Ne oluyor burada?
Ne oluyor burada? Dur, çık. Burası diğer yer gibi yoğun değil. Demek ki herkes gelmiyor buraya.
Ne?
Herkes buraya gelmiyor demek ki diyorum.
Hı. Orayı bitirip de buraya fırsat mı kalır ki?
E niye biz bitirdik geldik?
Biz tam bitirebildiğimize ben inanmıyorum yani. Bin, bin, bin yer vardır bence.
Bitirdik ya. Daha neresi kaldı? Her yerine de girdik.
Ne oluyor orada?
Burada herkes de göre ne oluyor burada diyor ya. Beraber gezelim.
Kim?
Çok değişik burası ya. Yani ben böyle yatak odaları falan hani Dolmabahçe'deki gibi bekliyordum. Yattıkları kaldıkları yer gibi ama hiç öyle beklediğim gibi olmadı. Bomboş odalar. Yine de güzel tabii ki. Kötü diyemem. Sadece beklediğim gibi olmadı. Böyle değişik değişik farklı farklı odalar var. Bu kadarcık. Maske sürekli ağzımda çünkü artık alışkanlık olmuş, maskeyi çıkarmıyorum. Yani normal hayatta sürekli maskeyle olduğumuz için. Burada da konuşurken o an unutuyorum ve ağzımda kalıyor. Neyse takalım. Zaten yasak. Ah, çok yoruldum ya. Sabahtan beri geziyoruz saatlerdir. Hala bitmedi. Çok güzel görünüyor. Şu manzaraya bakın siz. Şşt, gel buraya. Gel. Gelmiyor. Hayatım. Gelmedi.
Gelir mi aşkım ya? Uşağın mı sen?
Neden öyle diyorsun? Evet, Topkapı Sarayı'nı da bitirdik arkadaşlar.
Şöyle sıcak bir yer olsa var ya.
Şimdi kahve içmeye gidiyoruz. Sıcak sıcak oturursun.
Şu montu çıkarsam sıcak sıcak otursam ben de.
Sıcak sıcak bir kahve. Bugün gerçekten çok soğuk. Size en eski ağaçlardan birini göstereceğim şimdi. Kim bilir kaç senelik. Şuna bakın. Çok güzel değil mi? Bana nasıl davranıyor ya? Şimdi çıkıyoruz. Ben kızları buraya getirdiğimde kapıda beklemiştim. Çok pahalı çünkü girmedim. Şurada oturup kahve içmiştim.
İçeri girememiştim yani. Neyse bugün ne nasipmiş. Bugün gezdik. Size şu etrafı göstereyim. Çok güzel. Bakar mısınız? Ağaçlar, yeşillik. Efsane. Bu da benim kocam. Niye öyle dik dik bakıyorsun adama?
Ne?
Niye öyle dik dik baktın adama?
Yo, niye dik? Evet arkadaşlar. Şu an gezimiz bitti. Size çok güzel bir tavsiye vereceğim. Sakın haremlik bölümüne kesinlikle ve kesinlikle bilet almayın. Sakın. Kesinlikle yani. Sen ne diyorsun aşkım?
Bence de gerek yoktu yani. Boşuna verdik kırk lira.
Ama ben niye böyle şey duruyorum sanki? Sağlamıyoruz ikimiz abi böyle.
Ben geriden geliyorum o zaman.
Çok titretiyorum ben. Sende de bu kadar titriyor muydu?
Hayır. Alışacaksın zamanla. Yavaş yavaş.
Evet. Ya tekrar tekrar söylüyorum. Kesinlikle sakın almayın yani.
Ya yüzünü göstersene, masken düşmüş.
Gir,
Uzat elini biraz.
girmemizle çıkmamız bir oldu. Şu an verdiğimiz paraya üzülüyoruz.
Çok boş. İçi çok boş. Erkan dedi ki girecek olanları tutayım dedi.
O kadar parayı...
Göndermeyeyim falan dedi bir ara.
Ha, kapıda bekleyecektim işte bilet alanları. Sakın işte şey yapmayın, almayın. Biz videosunu çektik. İzle.
Elini uzatman lazım bak.
Aşkım elim <laughs> ağrıyor ama.
Heh.
O zaman çantayı al benden. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Çok güzel bir tavsiye verdim. Keşke bize de böyle bir tavsiye veren olsaydı.
Soğuktan donmuş.
Bedavaya o kadar para vermezdik. Sen minnak gir bakayım oradan.
Sen tutamıyorsun minnak. Bak şimdi böyle tutuyorsun ya.
Evet.
Uzatacaksın böyle.
Baksana neler de yapıyor orada.
Bak ikimizi birden alabiliyorum.
Heh, aynen.
Ve çok da titretmiyorum bence. Sizce?
Evet. Titreme görüntü kalitesi için arkadaşlardan özür diliyorum.
Fotoğrafçı olmak. Canım kendim.
Bir de arkadaşlar soğuk havada gelmeyin ya size zahmet. Sıcak havada gelin ki böyle biraz güzel güzel rahat rahat gezebilirsiniz yani.
Soğuk sevmeyen kişi.
Ha, soğuk havada gezilecek yeri de söyleyeyim size. Hemen söyleyeyim.
Neresi?
Dolmabahçe'ye gidin abi. Üşümezsiniz orada.
<laughs> Çünkü onda sarayın içine giriyorsunuz. Her şey orada. Ve sıcacık.
E, nereden gidiyor?
Başka şeye gidiyor olmasın müzeye.
Abi o da başka yere çıkıyordu işte. Çıkış orası da.
Hadi çıkalım buradan, bir kahve içelim artık. İçimiz ısınsın.
Ha, kapat kapat kahve içelim. Ne?
Tamam.
Ne bileyim oğlum, ben seninle ilk defa <laughs> geldim buraya.
Ya ama hiç çekmeme müsaade etmiyorsunuz şu güzellikleri. Turuncu. Çıktık. Böyle arkadaşlar. Orası Topkapı Sarayı. Ya bir rahat, bir rahat bırakmıyor beni ya. Bir bir şey çektirmiyor ya.
YouTuber olmamı elimden alıyorsun. Duydun mu beni?
Ne?
YouTuber olmamı elimden alıyorsun benim.
Neyin eline alıyorum?
YouTuber olmayı. Olmamı. Minik YouTuber.
He. Mini, minnak, minnak bir YouTuber.
Evet. Ama sen hep sen hep engel oluyorsun buna.
Küçücük hatta. Yok fındık kadar şuraya bak. Uy, uy.
Ay kamerada öyle görünüyor. Gel bu tarafa göstereceğim ben şimdi. Bak aynıyız. Açı her zaman çok önemlidir. Az önce nasıl küçük duruyordum?
Peki sen açıdan boyunu uzatmış olmuyorsun şu an.
<laughs> Tabii ki.
Ne oluyor burada?
Benim video çekmeme hep engel oluyor ya. Bir müsaade etmedi. Ya üşüdüm diyor ya bırak diyor. Ben çekeyim git diyorum. Yok ben siz de yürüyemiyor. Biraz da size Sultanahmet'i göstereyim. Buraları artık elimizin, avucumuzun koyduğu gibi biliyoruz her yeri. <laughs> Avucumuzun içi gibi. Ben cümleyi unuttuğum için çaktırmıyorum. Niye söylüyorsun? Avucumuzun içi gibi biliyoruz. Konuşamadım. Malum ikimiz de Eminönü'nde çalıştığımız için. Öyle yani. Zaten haftanın beş günü buradayım. Bu altı günü.
Beş buçuk gün.
Tamam beş gün. Sultanahmet Camisi. Şurada da Ayasofya.
Ezmeyi diyor.
Meşhur Sultanahmet köftecisine geldik.
Evet, kahve alıyoruz şu an, Burcu sırada bekliyor.
Benim mi o da?
E her zaman kaldı.
Ne bu?
Matcha.
Ben her zaman onu içmiyorum. Latte içiyorum. Latte.
Benim dediğim Kasım'daymış sadece ya. Biz onu Kasım'larda denk gelmişiz demek ki. Bir tane zencefilli gibi şey, kurabiyeli bir şey var da o da Kasım'daymış. Niye öyleyse kış boyunca olmalı bence.
İşte bu an çok güzel. Tamam ya.
Bence de. Makine alsak evde böyle olur mu tadı?
Şey var. Gloria Jeans. Bilmiyorum ki. Gloria Jeans.
Bende onun şalı var. Bakko'yu kime alacak oğlum? Alalım mı?
Amcam istiyordu karısına.
Alayım yarın.
Bitti o iş.
Bak sen ne yapacaksın?
Eşe yengeme hediye alacak.
Sevgililer günü hediyesi mi? Vay be. <laughs> Amcasına bak.
Sen ne alacaksın bana sevgililer gününde?
Kol saati alacak, ne alacak?
Yarın.
Şöyle kalbimi söküp sana böyle hediye edeceğim.
O zaten bende kalbin.
Ay, son dakika A V M'ye geldik. Planda hiç yoktu. Bir kahvemizi içtik. Çünkü Sultanahmet'e gidecektik aslında ama hiç yer yoktu. Bir de çok üşüdük. Dedik ısınalım.
Evet, günü de çok güzel bir şekilde bitiriyoruz artık. Çok üşüdük ama değdi.
Bir A V M turu attık.
Gerçekten güzeldi.
Kahvemizi içtik. Şimdi artık evimize gidiyoruz.
Evet, sıcacık evimizde müzik keyfi ile hafta sonunu noktalandıracağız, sonlandıracağız.
Evet. Bu videoyu da burada kapatalım arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın ama şunu unutmayın. Ee, Topkapı Sarayı'na giderseniz kesinlikle harem bölümüne kesinlikle kesinlikle bilet almayın lütfen.
Hala aynı şeyi söylüyor. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı,
Bildirim zildirimini her şeyi açın.
evet, ve yorum yapmayı unutmayın. Eğer bunları yaparsanız bizi mutlu eder.
Evet, çok mutlu oluruz. Direkt böyle mutlu oluruz ve el alırız.
Neyse tamam, kapatıyorum.
Kendinize iyi bakın.